Aç ağzını aç.
Annene bak bir de. Annene bak Ahmet. Ahmet annene bak. Eğ biraz elini, eğ biraz elini. Şu eline de koyayım Ahmet. Şu eline de koyayım. Heh, uzat ellerini. Kız maşallah oğluma ya. Maşallah ya. Kurban olurum senin eline ben.
Ay.
<laughs> Bir şey olmaz, korkma. Bir şey olmaz aşkım. Bak annene bak be. <laughs> Ahmet nasıl korkmuyorsun ya? Aferin sana. Aç avucunu Ayşe'ciğim. Aa, maşallah.
Ahmet
<laughs> Fark ettim, elini ısırdı.
elimi hep büyükler.
Mama sandı senin elini. İstiyorsan artık dökebilirsin.